Sevgili arkadaşlarım, merhabalar. RuneYard'a hoş geldiniz. Ben Mehmet Akdeniz. Astroloji yolculuğumuza, serüvenimize devam ediyoruz sevgili dostlarım. Bugün misafirimiz Güneş. Güneş burcumuz nedir? Bize neyi anlatır? Bunlardan bahsedeceğiz sevgili arkadaşlarım. Aslında temel olarak bilmemiz gereken ilk konu şu. Benim burcum terazi. Ben bunu söylediğimde aslında şunu demek istiyorumdur. Benim Güneş burcum terazi. Diğer gezegenlerin yerleşimi farklıdır. Benim burcum şu dediğimiz konu eşittir Güneş burcumuzdur arkadaşlar. Peki Güneş astrolojide bize neyi ya da neleri anlatır? Dördüncü gezegen olarak geçer. Fakat şunu tekrar belirtmekte fayda var. Ay ve Güneş astrolojide ışıklar olarak geçer. Tabii ki Ay bir uydudur, Güneş bir yıldızdır. Astronomide bunu biliyoruz. Ama astrolojik gözle baktığımızda bir planet ya da ışık ya da bir gezegen dediğimizde lütfen yadırgamayın sevgili arkadaşlarım. Aslan burcunu yönetir. Koç burcunu da çok sever sevgili arkadaşlarım. Eril bir doğası vardır. Sıcak ve kuru, kuru bir doğası vardır sevgili arkadaşlarım. Fonksiyonu ya da işleyişi şu şekildedir. Benim bilinçli davranışlarım, benim amacım, benim kendimi ifade etme şeklim, kendimi en çok parlattığım alanlar, yönler, yaşamsal enerjim, iradem, özgüvenim, egom, kimliğim. Güneş bana bunları söylüyor sevgili arkadaşlarım. Fakat Güneş sembolüne ya da sembolüne baktığımızda daire sembolü bir bütünlük, bir sonsuzluk, kutsal ruhun temsilcisi olarak görülür. Ortadaki nokta ise egoyu, benliği temsil eder. Aynı zamanda insandaki enel hak dediğimiz kavramı, yani insanın içerisinde yeniden hayat vuran, ben sizi kendi nefesimden üfledim diyen Tanrı'nın, yaratıcının kıvılcımını, nefesini, ateşini ifade eder burada. Yani insandaki, insan ruhundaki potansiyelin, kusursuzluğun ya da tanrısallığın tohumunu ima eder bize güneş ışığı, güneş planeti, güneş yıldızı. Neyi temsil eder? Hayatı temsil eder, canlılığı, ışığı, bilinci, amaca sahip olmayı, maksatlı ve bilinçli davranışları, yaratıcılığı, asaleti, kimliğimizi, benim kim olduğumu, egomu, cömertliğimi, ululuğumu, şanımı, şöhretimi, başarımı, eşsizliğimi, beni ben yapan faktörleri, gücümü, karizmamı, yaratıcılığımı, özgüvenimi ve eril tavırlarımı ifade eder. Aynı zamanda sevgili dostlar, benim baba olarak gördüğüm kişi, evet bu benim öz babam da olabilir, aynı zamanda benim baba yerine koyduğum kişi veya kişilere temsil edebilir benim haritamda. Medikal astrolojide baktığımızda kalbimizi temsil eder, kalp rahatsızlıkları astrolojide arkadaşlar güneşten okunur. Aynı zamanda erkek haritalarında sağ gözü, erkek dedim değil mi? Farkındayım. <laughs> Erkek haritalarında sağ gözü, kadın haritalarında sol gözü ifade eder bize güneş. Güneşi haritalarında iyi durumda, iyi açılar alan kişiler genellikle popüler olurlar sevgili arkadaşlarım. Tanınırlık, bilinirlik, popülerler, krallar, prensesler, dükler, kontesler, baronlar bize bunları verir sevgili arkadaşlarım. Daha doğrusu asaletiyle, duruşuyla toplumda veya belli bir kitlede iz bırakan kişileri ifade eder. İz bırakan kişi olmayı gösterir aynı zamanda ve cömert yapımızı da, cömert kimseleri de gösterir sevgili arkadaşlarım. Olumlu yönlerine baktığınızda zeki ve bilge tarafımızı gösterir, sabırlı tarafımızı gösterir. Yani bu ne demek? Güneş haritamızda iyi bir yerleşimdeyse ve iyi bir açılar alıyorsa bize bunlardan bahsediyor olabilir demek. Zeka, bilgelik, sabır, güç, zafer, iyi şöhret, ün sahibi olma, onur kazanma ve onur kazanma arzusunda olma olan kişileri temsil eder. Yardım eli uzatan, cömert mizaçlı, görkemden, şaşadan, pohpohlanmaktan hoşlanan kişileri temsil eder. Yine böyle sıcak mizaçlı, çocukla çocuk, yetişkin yetişkin olabilme kabiliyeti olan, inancı yüksek, gururlu, yargı kabiliyeti iyi olan, dürüst, sözünleri güvenilir ve kişilere dostça yaklaşan unsurları verir. Güneş bizim haritamızda iyi etkileşimler alıyor ise. Fakat olumsuz tarafına baktığımızda kibirli olabilir, narsist olabilir, kararlarda ya da yargılarda isabetsizlik verebilir, despot olabilir. Diğer kişilere yukarıdan bakmayı seven, ezmeyi seven bir yapı verebilir sevgili arkadaşlarım. Çok özel olduğunu, seçilmiş kişi olduğunu zannetme durumunu verebilir. Müsriflik verir arkadaşlar. Laf salatası yapmayı verebilir.
Ciddiyet ve ağırlık konusunu koruyamayan, o sınırı sağlayamama durumlarını verebilir. Özgüvensizlik verebilir. Yönetemeyen ya da iradesi düşük bir yapı verebilir. Yaşam enerjisi düşük, yaşamdan keyif almama durumunu verebilir. Yaratıcı olamama durumunu verebilir sevgili arkadaşlarım. Şimdi bizim haritalarımızda güneş tamamen olumlu ya da tamamen olumsuz çalışır diye bir şey yoktur. Bunu söylemek isterim. Yani bir kişi ya siyah ya da beyaz değildir. Kendi içerisinde bir denge vardır. Güneş birçok açılardan iyi açı alsa dahi yine de kötü özelliklerini ön plana çıkarabilir. Yerleştiği evden, yerleştiği burçtan vesaire vesaire. Örnek veriyorum. Benim güneşim terazi. Güneş terazide zayıf durumdadır. Çünkü güneş ne der? Ben demeyi sever. Ama terazi burcu biz demeyi daha çok seven bir burç. Bu yüzden bu arada bir çelişki yaşar. Yani kendi istekleriyle başkalarının istekleri arasında sıkışık kalma durumunu çok fazla verecektir. Bu durum nasıl çözülür? Kişi zaman içerisinde, hayat içerisinde hayır demeyi öğrenerek, kendi isteklerini ön plana çıkarmayı başararak, kendine daha çok güvenerek, kendini daha çok besleyerek, kendisini daha çok güçlü duruma, güçlü pozisyona getirecektir. Ama yaşamın erken safhalarında başkaları tarafından hor görülme, dediğim gibi başkalarının istekleriyle kendi istekleri arasında kalma durumunu, özgüvensizlik durumunu ki ben de özgüvensizlik çok yüksekti. Çıkıp da sizin karşınızda böyle kamerada mümkün değil, konuşamazdım ben ki uzun yıllar dizilerde, filmlerde kamera arkasında görev aldım zaten. 30'larımdan sonra aşmaya başladım bu durumu diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Güneş yani iyi açılarda, iyi yerleşimlerde olsa dahi biz de böyle çalışabilir. Kötü de olsa, iyi de olsa şunu unutmayın. Kulakları çınlasın, Tuğba Hocam şunu derdi. Gezegenlerin iradesi yoktur. İnsanların iradesi vardır. Buna haritanın üstüne çıkmak diyoruz. Bizim güneşimiz olabilecek en kötü durumda bile olsa haritalarımızda. O güneşi öyle bir çekip çeviririz ki, o güneşin isteklerini öyle bir veririz ki, o güneşte biz arşa çıkarız. Peki bunu nasıl bileceğiz? Şöyle bileceğiz sevgili arkadaşlarım. Önümüzdeki hafta güneşi evlerde göreceğiz. Ondan sonraki hafta güneşi burçlarda göreceğiz. Zaten güneşin haritamızdaki güneş bizden ne istiyor? Benim ben olabilmem için, benim Mehmet Akdeniz olabilmem için benden ne istiyor? Bunu zaten oturtmuş olacağız. Bir de ilerleyen derslerde açılara geldikten sonra o cümleyi paragraf haline getireceğiz. İşte haritamızın üstüne çıkmış olacağız. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. İzlenmeler çok güzel gidiyor. Hedefimiz şimdilik 1000 abone. Bence yapabiliriz. Takip ettiğiniz için, değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz. Bay bay.